Top 10. Şu sıralar kaçmak mümkün değil. Gündem futbol. Halil Umut Meler'e atılan yumruk ve sonrasındaki gerilim dünyaya yayıldı. Fikirlerimi dün yazdım. Bugün de başka bir pencereden gidelim. Futbolun içinden gelmeyip futbola uzak oldukları halde topun arkasına geçenlerin yönettiği sektöre bir bakalım. Küçük bir hatırlatma, ders gibi. İngiltere Premier Lig'in 14. haftasında Manchester City sahasında Tottenham Hotspur'la karşılaştı. Berabere kaldı. Dakikalar 90'ı gösterirken 3-2 geride olan Tottenham, Dejan Kulusevski'nin golüyle deplasmanda bir puanı kurtarmayı başardı. İsveçli oyuncu bu sezonki 3. golünü kaydetti. Santra yapıldı, oyun başladı. Mücadelenin 90+3. dakikasında bir pozisyonda Erling Haaland attığı pasta Jack Grealish'i kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Gol geliyordu. Ancak maçın hakemi Simon Hooper öncesinde Haaland'a faul yapıldığı gerekçesiyle oyunu durdurdu. Avantajı devam ettirmeyen hakemin bu kararı sonrası Manchester City'li futbolcular adeta çılgına döndü ancak hakemin kararı değişmedi. Skandal büyüktü. Yine de İngiltere Premier Ligi bu konuyu bir günde kapattı. Önüne baktı. Yani dünyanın en değerli, en önemli ligi böyle bir skandalı bağrında eritebiliyordu. City milyar dolarlık takımdı. Ayrıca İngiltere Premier Ligi 2025-2026 sezonundan itibaren 4 yıllık yayın geliri olarak 6,7 milyar sterlin kazanacaktı. Bu bir rekordu. 245 milyar lira yayın kazancı elde edecek olan İngiltere, hakemin City'yi doğramasını bir gün bile konuşmuyordu. Aynı biz değil mi? Devam. UEFA ülke puanı sıralamasında Avrupa'nın ilk 10 liginde bu sezon yayın geliri ortalaması 587 milyon avro yani 19 milyar lira olurken Süper Lig 84 milyon avro yani 2,6 milyar lirayla dükkanı kapatıyordu. Zirvenin 7 kat gerisinde kalıyordu. Türkiye Süper Lig ve 1. Lig yayın haklarını elinde bulunduran Digiturk Bein Medya Grup 2023-2024 sezonunda yani bu sezon için televizyon hakları anlaşması kapsamında 2,6 milyar lira veriyordu. 5 büyük ligin ortalama geliri ise 1 milyar avroydu. Süper Lig'in tam 12 katı. Premier Lig'in geliri ise 1,9 milyar avroydu. Yani bizim ligin tam 23 katı. Premier Lig, La Liga, Serie A, Bundesliga ve Lig 1 pastanın büyük dilimlerini alıyordu. Türkiye sonraki 5 içindeydi. Portekiz Primeira Liga, Hollanda Eredivisie, Belçika Jupiler Pro ve İskoçya Premiership'le. İngiltere ve Türkiye'deki yayın gelirlerini karşılaştırınca durum açıklığa kavuşuyordu. Türkiye Süper Lig yayın getirisi İngiltere Premier Lig'in %4'üne tekabül ediyordu. Onlar 61 milyar liralık anlaşmanın getirisini dağıtırken biz ise 2,6 milyar lirayı bölüştürüyorduk. Almanya'ya bakalım. Almanya 1. Futbol Ligi'nde yani Bundesliga'da 2021-2025 yıllarını kapsayan yayın anlaşması yıllık 1 milyar 80 milyon avro yani 34 milyar lira düzeyinde bulunuyordu. Bundesliga'daki yayın hakları getirisi Türkiye Süper Ligi'nin tam 13 katıydı.
La Liga'nın yayın geliri yıllık 990 milyon avro civarındaydı. İspanyollar da çok üzerimizdeydi. Tur bindiriyorlardı. Bu rakamlar İtalya'da yani Serie A'da 840 milyon avroya ulaşmaktaydı. Portekiz Primeira Liga'da 160 milyon avroya çıkıyor. Hollanda Eredivisie'de ise 105 milyon avro seviyesini yakalıyordu. Yani hepsi bizden fazlaydı. Küçücük ülkelerin aldıkları, dağıttıkları paralar bizi katlıyordu. Futbol varsa para da vardı. Dahası vardı. 2025'ten sonraki 4 yılın Premier Lig yayın ihalesini Sky Sports'la TNT Sports alıyordu. 245 milyar lira veriyorlardı. Makası kapanmamak üzere açıyorlardı. Biz kronik hastalığımız olan hakemlerle didişirken elin oğlu başka bir galaksi kuruyordu. Peki ülke bazında bunlar olurken çok başarılı olan yöneticilerin ellerinde eriyen takımlarımız nasıldı? Mesela dışarıda en başarılı olan temsilcimiz Galatasaray bu yıl 30 milyon avro transfer harcaması yaptı. Takımın toplam değeri 226 milyon avroydu. Yıllık maaş bütçesi de 55 milyon avro. İyi para değil mi? Peki sarı kırmızılı takımımızı eleyen, saf dışı bırakan Kopenhag nasıl bir camiaydı? İsterseniz kısaca ona da bakalım. Transfer harcaması 8 milyon, takım değeri 66 milyon, maaş bütçesi de 16 milyon avroyu buluyordu. Yani 66 milyonluk takım 226 milyonluk takımı kenara itiyordu. Evine yolluyordu. Parayla saadet olmuyordu, bunu bize kuzeyin soğuğu altında gösteriyorlardı. Oyuncuları da pas geçmeyelim. Bizde Icardi 6 milyon avro kazanırken onların yıldızı Cornelius 1.7 milyon almaktaydı. Diğer oyuncuları kıyasladığımızda Galatasaray'ın paraya acımadığını görüyorduk. Hatta son yıldız transferi Ndombele için kilolarından kurtulsun diye diyetisyen tutuluyordu. O pizzadan kurtulamayınca Galatasaray ondan kurtulacaktı. Dert kilolarıydı yani. Buradan Fenerbahçe'ye geçelim isterseniz, atlamayalım. Toplam takım değeri 200 milyon, toplam maaş bütçesi ise 51 milyon avro civarındaydı. Peki 6 gol yedikleri ve ismini bile telaffuz etmekte zorlandığımız Nordsjælland'da durum neydi? Toplam takım değeri 37 milyon, toplam maaş bütçesi de 5 milyon avro. Rakamlarda fark da ortadaydı. Pozisyona giremeden dönüyorduk, 6'ya şükür ediyorduk. 2 gün tartışıyor, 3. gün masal kaldığı yerden devam ediyordu. Gerçekler konuşulmuyordu. Modern bir futbol sistemi nasıl olmalı? Hangi ekol örnek alınmalı? Nasıl bir yapılanmaya gidilmeli? Kimler futbolun içinde yer almalı? Kimler sahaya bile sokulmamalıydı? Tartışmıyorduk. Müteahhit, galerici, son ütücü, postacı, ayakkabıcı yönetici vardı. Sayıları da çoktu. Ne hikmetse futboldan gelen yoktu. Avrupa'ya giden kalamıyordu. Bumerang gibi yurda kesin dönüş yapıyordu. Ellerindekini de katlamak isterken fona kaptırıyordu. Futbolla olmasa bile yatırım dahisi olarak yabancı medyada manşetlerde yerini alıyorlardı.
Bizim buralarda slogandan öte köy yoktu. Gerçek tek takılırken yalan korumalarla gezerdi. Arkasında kimsesi olmayan hakemler de kolay ve savunmasız hedefler olarak seçilirdi. Aynı anda binlerce taraftardan küfür yiyen insanlar olarak Guinness'e girerlerdi. Hakemlerden vazgeçmeyen sevdalı arkadaşlar desibel rekoru kırarak yüklenmeyi de ihmal etmezlerdi. Aslında ortada Copperfield'da papucunu ters giydirecek bir akış vardı. Bu tabloyu göstermemek için hedef saptırılıyordu. Nerede görürseniz tepki gösterin diyen de, bu iş böyle giderse biz devam ettirmeyiz, bu ligi bitirtmeyiz, böyle gidilebilmesi mümkün değil, böyle lig yönetilmez, getirin yabancı hakemleri yönetsinler sözleri de, futbolun içindenmiş gibi seslenenler de, hedef belirliyoruz, bu doğrultuda bütçe oluşturuyoruz, hakemler önümüzü kesiyor çıkışıyla gerçeği gizleyenler de vardı. Kopenhag'da Nordsjælland takımlarımıza karşı galip gelirken Türk hakemler mi maçları yönetiyordu? Brüj ışık hızıyla kalemizi topa tutarken Halil Umut Meler mi sahadaydı? Türk futbolu ya tamamen ele alınacaktı ya da Halil Umut Meler'e yumruk atan ellere mahkum olacaktı. Sorun çoktu, konuşan yoktu.